Anlatmak mı zor, anlamamak mı? Anlatmakta ısrar eden mi, yoksa anlamamakta direnen mi? Yanlış olan sadece gördüklerin mi? Sevmek mi, sevilmek mi? Hangisi güzel olan? Sevilmekmiş, anladım bu sevdiğin kadından. Aşk kalpte duran aynadan kendini gördüğünde başlar sana sormadan. Görünen köy kılavuz istemez dediler. İyileri önde gördük, arkadaki çürükler. Vuruldum dedi düştü, kanı akmadı, yerde gördüklerimse boş, kuru sıkıydı. Kalbimi bedenime, bedenimi dört duvara hapseden sendin dolaylı yollardan. Belki de gönlüme sen esir düştün de yolun çıkmaz olduğunu bilerek girdiğinde. Ya şeytanın oyuncağı ya da askeri. Beni sana getiren tesadüf değildi. El sürmedim oysa bir ömür isterken, böyle anlasın istedim gerçekten severken. Nefsimle oynardın sen, oyunu bozdum. Elinde beklettiğin belki de bir kozdum. Ben kayam sanırken üstündeki tozdun. Rüzgar sert esince baktım savruldun. Baktım savruldun. Bilseydim o zamanlar olurdun tenim. Elinde bir meyveyle dönerdin eminim. Böyle bana kalırdın artık benim. Yetmezdi yine bana istediğim sevgin. Anlamıyorum, anlamamakta ben ısrar edeceğim. Herkes aynı kafada, bir ben teksem. Benim anlamadığım hep gerçeği isterken doğruları öldürüp siz yalana can veren. Gerçekler acıydı, yalanlar size tatlı. Cenneti kabul edip cehenneme inkarcı. Siz seveni kandırıp sevmeyene kanan, herkese oyuncakken benimle oynayan. Cesaretine hayranım, seni tebrik ederim. En son dahi oynamaya yeltendin. Hançeri soktun, bir de içinde çevirdin. Ben tövbe dedikçe beynime girdin. Beynime girdin. Hala gülürsün ve de çok rahatsın. Altındaki arabadan sana gaz sızmış. Kimlere güvendiysen hepsiyle bir gün gel, hepinizin mezarını üst üste dizeceğim. Bir büyük heykelin senden de betermiş. Sonralar anladım, planı o çizmiş. Aslanım derken çakalına yem etmiş. Fark ettin mi bilmem ama kaderine benzetmiş. Fark ettin mi bilmem ama seni kaderine benzetmiş.